Merhaba arkadaşlar. Şimdi diziler üzerine sıklıkla yapılan işlemleri göreceğiz. E, göreceğiz. Dizilerde arama, diziler kullanımında karşılaşılan en temel ihtiyaçlardan biri belli bir değerin bir dizi içinde olup olmadığının bulunmasıdır. Bu işlem için pek çok arama algoritması geliştirilmiştir. Sıralı arama mesela. Belli bir değerin bir dizi içinde olup olmadığını bulmak için akla gelen ilk yöntem dizinin tüm elemanlarıyla tek tek karşılaştırmaktır. Bu yönteme sıralı arama denir. Bir başka deyişle doğrusal arama denir. İlk olarak Studio H kütüphanemizi include ediyoruz. Sonra int main açıyoruz. Int aranan sayı. İlk önce bir aranan sayı lazım. Biz kimi aramak, kaçı aramak istiyoruz. Sonra dizi belirleyelim on beş elemanlı. Buraya da elemanlarını yazıyoruz arkadaşlar. Bulundu sıfır. Şu an bulunmadığı için sıfır. Bulunduğu an bize bulundu değerini dönecek. Dizi içerisinde arayacağınız sayıyı soruyor. Scanf ile aranan sayıyı alıyoruz. Sonra integer i değeri belirleyelim. Integer i'yi belirledikten sonra bir for döngüsü lazım. Aranan sayıyı teker teker dizilerle karşılaşsın, karşılaştırsın. Bulunduysa bize bir değerini versin. Bulunana kadar, bulunduğu anda break ile bu komuttan çıksın. İlk önce dizinin içinde dolaşmamız için i sıfır değeri belirliyoruz ve bunu on beşe kadar arttırıyoruz teker teker. Dizinin i'ninci elemanı, yani if ile i, bulduğumuz i koyduk ya, dizinin i, yani e, atıyorum bu on beş, yani sıfırdan on beşe kadar gidecek. Eğer aranan sayıya bu değerlerden biri eşitse bulundu diyeceksin. bire vereceksin ve break ile çıkacaksın. Sonra bulundu, if bulundu eşit eşittir bir. Bulundu dizinin yüzde d'ninci eleman aranan değeri eşittir. Veya else ile aradığınız değer dizide bulunamamıştır. Return sıfırla da döngüden çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, bir değer girelim. İlk olan bir değer girelim. iki girelim. Bulduk. Sıfırıncı dediği bir oluyor. Hmm, mesela şimdi olmayan bir değer girelim. sekiz girelim. Bulunamadığı için artık dönmüyor. Tekrar anlamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.